Dünyanın en tehlikeli yılbaşı parkuruna hepiniz hoş geldiniz. Cos! Bu bölümde gene her zamankinden gibi parkur yapacaklardı. Ve lav parkurlarını geçeceklerdi. Ve burada baştan aşağı tüm ödülleri alıp gideceklerdi. Oyunun kurallarını anladıysanız videomuza geçiyoruz. Ama geçmeden önce bu görmüş olduğunuz elmas parkurunu Kemal abi yapacaktı. Ve bu parkuru Şevket yapacaktı. Ve bu parkuru da Joker yapacaktı. Ve ondan önce kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayınız ki bu tür videolar devam etsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepinize bu tehlikeli parkurlardan merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada üç tane parkur yapacağız. Hem de yılbaşı hem de tehlikeli parkurları. Daha fazla bu videolardan için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, yanımızda Joker var. Hoş geldin Joker. Hoş bulduk Şevket. Bir de e, Kemal abi var arkadaşlar. Hoş geldin sana Kemal abi. Hoş bulduk Şevket, hoş bulduk. Her neyse hadi başlayalım. Ama başlamadan önce şu kuşları şuradan bir kovalım. Gidin lan buradan. Ee, başlamadan önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayınız ki videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse şu kuşları da şuradan kovalım. Defolun gidin lan buradan. Defolun. Allah bu Şevket, bu kuşlar benim başımdan gitmek nedir bilmiyorlar ya. Harbiden ya. Her neyse başlayalım şöyle yapmaya. Şöyle gidelim. Bu arada ileride lav parkuru var. Bir de ödüller var. Ödülleri falan alacağız işte. Bu video biraz kısa sürebilir. Bilginiz olsun. Evet, burada lav parkuru var. Çok güzel. Hop. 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 Tamamdır. Şevket yazıyor. Bu benim ödülüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Oy. yüz yirmi sekiz tane elmas verdi. yüz yirmi sekiz tane elmas verdi. Çok güzel. Koş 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 koş. Evet, ben ödülümü aldım. Hadi şimdi sıra sizde. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de Joker. Gitmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve en sonunda bildirimleri de açmayı unutmayınız. Böyle bam diye basın bildirimlere, açılır zaten direkt. Bunları yapmanız için on saniyeniz var. Hadi bakalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, hadi üç saniyeniz kaldı, abone olun. iki, hadi son bir. Teşekkür ederim arkadaşlar, abone olup like atıp bildirimleri de açtığınız için. Benim hem şeyi de hala yanıyor ha. Her neyse, şöyle yapmaya başladım parkurumuzu. Dur arkadaşlar. Böyle tehlikeli videolar için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Bakın sizin için o kadar emek harcıyorum bu hasta halimle.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim ağzım biraz çatladığı için zor konuşabiliyorum, yani zor konuşabiliyorum. Ee, abone olup like attıysan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi sen de abone olup like atmayı unutma. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Uuu, üşüdüm vallahi üşüdüm. İyi de ben bu soğukta nasıl yapacağım ya bu parkuru? Her neyse ya, lav var orada. Şurada lav var ileride. Lavda ayağımı sokarım. Lan inşallah yanmam ya. Aa, ayaklarım biraz canım yandı zaten. Of, ayaklarım dondu zaten. Her neyse, lava sokayım ayaklarım zaten geri çıkacağım. Hadi bakalım. Oo, hayır hayır. Uf, az daha ölüyordum. Uf, uf, uf. Tamam, ısındı biraz. Uf. Lan sen artık sön. Uf, uf. Tamam, söndüm. Çok güzel. <laughs> Ezik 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 daha düşüyor bir de parkur yapmasını bilmiyor. <laughs> Ulan ben sana şimdi kim olduğumu gösteririm lan. Gel lan buraya. Joker bırak, boş ver. Sen karışma Şevket. Bana bak oğlum, sen kimle dalga geçiyorsun? Hayırdır oğlum? Ee, ben ona ben kuşu verdim lan. Bana ne lan, gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan. Seni çok güzel pataklayacağım lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi lan. Daha vurmayı bilmiyor ezik ezik. Ben onu öldürdüm. Evet. İyi bir dayak manyağı yaptım adamı. Ya Joker niye böyle işlere giriştin ya? Ama görmedim mi Şevket'i? O da benimle dalga geçti. Her neyse. İyi bir patakladık yani adamı. Her neyse şöyle yapalım parkurumuzu. Aa, benim ödül de orada. Aynen öyle. Hop hop hop. Bakın ben bu işte böyleyimdir. Ben Joker. Evet. Ne veriyor bana bakalım. Lan bir dakika, yanlış yere girdik. Uuu. Hep bana böyle şeyler gelsin istemiştim. Evet. Şunları şöyle al lan, alamadık bir dakika. Heh. Bunları şöyle alalım. Tamamdır. Giyelim şunları. Evet. Giydik, çok güzel. Koş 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 koş. Bakalım bu lava karşı dayanıklı mı? Evet, dayanıklı, asla yanmıyorsun. Şevket, Kemal abi, bakın bana hangi ödüller çıktı. Oo, maşallah maşallah. Ya Joker ya, senin ödüllerin daha iyi ya. Keşke benimkiler kötü çıkmasa. Seninkiler de güzel çıkacak abi, sen hiç merak etme. Tamamdır. Evet, şimdi sıra bende. Benim adım Kemal. Hem de Minecraft parodileri Kemal. Arkadaşlar parkuru yapmadan önce bakın kanala abone olun. Bakın bom diye basın aboneye. Sonra bam diye like atın. Ondan sonra bam diye bildirimleri de açın ki videolardan anında haberdar olun. Hadi bakalım. Like atmanız, abone olmanız ve bildirimleri de açmanız için otuz saniye veriyorum. Hadi bakalım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört.
on yedi, on altı, sakin ol tamam. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Abone olup like atıp bildirimleri açtıysan teşekkür ederim kardeşim. Bu arada şurada futbol sahası var. Evet Kerem komiser, orayı da ben yaptım. Yani buranın, bu şehrin başkanı olduğundan beri bu, bu futbol sahası burada. He tamam, her neyse ben parkur yapmaya başlayayım ya. Evet. Çıkıyoruz şöyle, tamamdır. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Hop hop hop, tamamdır. Ben lavları çok severim. Ben lavlara karşı dayanıklıyım. Ah, ayağım biraz kırıldı. Ya kırılmadı da incindi ya. İyi misin Kemal abi? Bir şeyin var mı? Yok yok, merak etme sen. Evet. Hop hop hop. Aa, lan Allah kahretsin düştüm. Uf, çıktım. Uf uf uf. Ulan tam da öldü, az kalmıştı ya. Sön. Uf, uf. Sön. Tamamdır. Söndüm. Üç. Tamamdır. Çıktım. Kemal abi, aa, bu da benim ödülüm. Evet. Açıyorum ödülümü. Oha, bu ne? Garip. İlk defa görüyorum bunu. Dur Şevket'e sorayım bakalım. Şevket, bu ne? He, bu Ender incisi yani. Attığın zaman biraz canın yanacak. At, deneyeyim mi bir? Dene istersen dene. Tamamdır, ben şu hastaneye kadar atacağım. Tamam, at bakalım. Attım. Aa! Aa, biraz canım yandı. İyi misin Kemal abi, bir şeyin var mı? İyiyim iyiyim Şevket, bir şey yok. Her neyse ben gideyim ya. Lan bu ne böyle? Bir daha atacağım ben bunu. Oraya kadar gitmekle uğraşmayayım. Aa! Aa, lan ne kadar can yakıyor bu. Hani biraz canım yanacaktı? Ya ne bileyim ben onun öyle olacağını Ke- Kemal abi. Neyse hemen geçiyormuş bu can yakması. Her neyse. Evet arkadaşlar, burada üç tane parkur var. Hepsinden de iyi geçtik. En çok hangi parkuru beğendiniz? Yorumlara yazın. Vallahi en çok ben Joker'inkini beğendim. Joker'in ödülleri de güzeldi yani. Her neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim dedik. Her neyse böyle video çekelim dedik. Her neyse videomuzu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.